Merhaba Efsane Haber takipçileri. Ekranların sevilen dizisi Siyah Kalp'in yirmi dördüncü bölüm fragmanı yayınlandı ve izleyicileri yine büyük bir şok bekliyor. Her geçen bölümde daha da karanlık bir hale gelen olaylar, karakterlerin sınırlarını zorlamaya devam ediyor. Geçmişin gölgesi, bugünü şekillendirmeye devam ederken, bu kez kimler hayatta kalacak, kimler kaybedecek? Bahçeden çıkan ceset olayları nasıl değiştirecek? Fragmanda en dikkat çeken detaylardan biri, bahçeden çıkarılan ceset. Kime ait olduğu henüz bilinmeyen bu ceset, uzun zamandır saklanan korkunç bir gerçeğin açığa çıkmasına sebep olacak. Peki, bu olay kimin hayatını altüst edecek? Olayların merkezindeki karakterler nasıl etkilenecek? Eylül ve Aslan arasındaki gerilim tırmanıyor. Eylül, Aslan'ın sakladığı sırları bir bir çözmeye başlarken, aralarındaki gerilim giderek artıyor. Aslan'ın geçmişi, Eylül'ün hayatına beklenmedik bir şekilde yön verirken, bu kez geri dönüşü olmayan bir karar almak zorunda kalacaklar. İkili arasındaki bu hesaplaşma nasıl sonuçlanacak? Kardeşler arasında büyük çatışma. Öte yandan, Melis ve Doruk arasındaki gerilim de zirveye çıkıyor. Melis'in öğrendiği yeni bilgiler, onun Doruk'a karşı güvenini sarsıyor. Ancak, Doruk'un sakladığı gerçekler açığa çıktığında, Melis ne yapacak? Kardeşlerin yolları tamamen ayrılacak mı? İntikam mı? Adalet mi? Geçmişte yapılan hatalar bir bir gün yüzüne çıkarken, intikam ve adalet arasındaki ince çizgi kaybolmaya başlıyor. Bazı karakterler, kendilerini korumak için her şeyi göze alırken, bazıları geçmişin yükünü daha fazla taşımak istemiyor. Peki, sonunda kazanan kim olacak? Yeni bölüm, çarşamba akşamı saat yirmi sıfır sıfırda ekrana gelecek. İyi seyirler.